Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videolarla karşınızdayım. Bugün sizlerle Roblox'ta Army Tycoon oynayacağız. Evet, ben bayağı ilerlemiştim tabii bu oyunda. Şimdi Türkiye'yi seçeceğim abi. <laughs> Türk. Ölürüm Türkiye'm. O armilerime bakın. Army dediğini anlamadım ama çok güzel bir dünya değil mi? Oh dünya, hoptik dünya. Çok hoş oluyor abi. Evet. Aa, burası çadır mı? Ben merak ettiğim bir yer. Evet, yükseltmeler yapacağım. Parama bakıyorum şu anda. Ya en son etrafa şey çekiyordum abi. Şundan çekiyordum işte. Bu etrafı döşüyor. Yani ben her yeri yaptım diyeyim. Şunları yükseltmeleri falan yapmadım ama yani yükseltmelerden de biraz yaptım. Şurada ev işaretlerinden mesela şu fabrika oluyor. Factory fabrika oluyor. Bunu yapalım. Ha, burası havalimanı. Çok pahalıydı ya. Ben 50 gün <laughs> bunun için bekledim, şaka yaptım. 50 gün bunun için bekledim. Aa, bu yükseltilebiliyor mu? Aa, vallahi fark etmemiştim. 1000 liraya yükseltiliyormuş. Çok hoş. Evet, şimdi biraz para toplayacağız. İlk önce şu ileriki, aa benimki sarı. Şu ilerideki mıntıkanın, <laughs> abi mıntıkanın, şu ilerideki mıntıka, evet çok güzel konuştum değil mi? Mıntıkanın sahibi kimmiş ona bakacağım. Oha. Bu da niye alt yazıyor? Owned by bilmem kiminmiş ama o da güçlü galiba. Ay bu çüş. Hiç kimse Türkiye'yi yenemez. Bir defa ben buranın sahibi olmuştum fakat videoda değildim. Keşke görseydiniz abi. Evet, bakalım Türk var mı? Hemen arkadaş listeye göndertelim. Evet varmış, o da benim. <laughs> Kendi arkadaş listeye göndertelim. Evet, ilerleyelim. Aa, bizimkiler bunlar mı? Lan ne daha kendi mıntıkama gelemeden öldürdünüz beni. <laughs> Orası benim. Birisi sahipleniyordu az kalsın. Neyse. Ben kendi mıntıkaya döneyim. Ha, şunu da yapalım. Görmüşken. Şimdi içteki şeylere göre gelelim. Görelim. Oo, burada da bir şeyler var. Bu ne? Aa, bu ne? Bu benim mıntıkadan sayılır mı acaba? Ha, ama çok pahalı. Hem param yetmiyor abi. Ha, içinden geçiyorum. Nasıl bir oyun adamın kafasına. Neyse. Her şeyin içinden geçebiliyorum. Duvarın içinden geçtim. Ben sihirli bir adamım. Duvarın içinden geçtim. Ben sihirli adamım. Tren bana çarpsana. Ay tren ne alaka? Lan bizim mıntıkada kim öldürdü bizi? Hayır. Şimdi senin çöpünü temizleyeceğim. Kendisi gidiyor galiba. Ben de bilmiyorum. Evet, şimdi demolish yazıyor. Bunlar ne oluyor ya? Allah'ım bir yaptıralım.
Yükseltsem mi acaba? Param yetmiyor. Aa, yazık bana. Para hızlı gelmeye başladı çünkü ben para fabrikaları falan da kırınca. Mesela bu para getiriyor bana. Aa bu ne? Yine mi bu? <laughs> Yaptıracağım onu. Bu ne? Oha 20.000 çüş. Para biriktirelim. Bu ne? Aa bu sıfır. <laughs> Sıfır. Eğlenceliymiş abi. Yani ay kolum kırıldı. Şunu çıkalım. Tamam, şimdi Drone Factory bizim binanın içinde ne arıyor? Ben Türk'üm. <laughs> Çok hoş. Aa. Aha. Neyse, bunun yükseltilmiş hali bu mu? Aha, rengi değişiyor sadece. Sadece bir de şu giriş kapısı değişmiyormuş. Ben bunu yükseltsem ya. Neyse yükseltelim. Para gitti ama. Ha bu neydi? Ben bunu unuttum. Ha şey. Ay ben de buraya ev zannediyordum ya. Hah, burası da fabrika arkadaşlar. Bir dakika. Hah. Allah'ım. Burası da fabrika, görüyorsunuz. Fabrikanın içindeyim. Çok güzel duvarın içinden geçebilme gibi güçlerim var benim. Çok sihirli bir adamım ben. Evet. Lan hala yapamadım. Çok yavaşsın işçi. İşçi, işçi, minik işçi. Minik işçi, minik işçi. Aa, ay sesim yoruldu. Ben bunu yapayım. Oha. Yapacağım abi, yapacağım, yapacağım. Benim mıntıka o zaman çok güzel oldu. Nedense mıntıka diyor. Eğlenceli oluyor. Ha galiba. Aha, neyse. Hiçbir şey anlamadım abi. Tamam. Çok güzel oldu abi. Şimdi tank savaşlarımızı izleyeceğiz. Ölüyüm Türkiye. Ölüyüm Türkiye. Bakın askerlerimiz geliyor. Uçuyoruz. Aha benim ordum. Benim ordumu uçağımı düşürmüşler benim. Benim olduğumu nereden biliyorum? Onu da bilmiyorum ki. Lan Allah'ım. Siz kime <laughs> artistik taslıyorsunuz lan Türkiye'ye mi? Binaları yıkmışsınız, ben de içinden geçiyorum. Nasıl bir duygu? Ha? Of, Justin bilmem King. O Kral Justin oldu. <laughs> O önemli mıntıkayı Justin aldı. Justin Bieber aldı. Justin Bieber galiba yakışıklı ama kimse benim karakterimden yakışıklı olamaz. Karakterimi yeniledim. Şu tipe bakar mısınız? Çok tatlı bir tipim var benim. Adam kaçtı. Aa, suratımı yok etti. Ha ben görünmez bir adamım. Böyle daha eğlenceli değil mi abi? Tam bir de böyle deneyelim bu oyunu. <laughs> Kafa bakışı çok güzel oluyor. Evet, şimdi nereye gitsek acaba?
Nereye gideceğiz? Her yeri yaptık fakat şunları yapmadık. Abi paralarım gidiyor, yazık değil mi? Yazık değil mi? Yazık yazık. Aa, şunları yapmamışız. Wall'ları boş ver. Ev yapacağız. Baraks. Boraks. Evet. Boraks olsa ben slime yapardım. Baraks değil. Şimdi şunu yapalım, çekelim. Paramız varken. Bana para çok geliyor. <laughs> Çok şanslıyım ben bu oyunda. Aa, yükseltmiş miyim ben bunları? Yok. Yeni yapıyormuşum. Ben de yükselttim zannettim biraz. Aa, bu da tamamlanmış. Bundan ne oluyor şimdi ben? Yağ fabrikası bu. Aa, ne oluyor? Oil fabrik yazıyordu. Oil factory falan yazıyordu. Ben de anlamadım. <clears throat> O her şeyin içinden geçeyim, çok hoş oluyor. <clears throat> Şöyle uzaklaşayım ya, böyle alışkın değilim. Allah, ben ne yaptım ya? Daha uzaklaşamıyorum da. Aslında burası ters mi düz mü belli bile değil. Düzmüş. Aa, yükselttim mi ben? Aa, kaldırdım. Baraksı kaldırdım. Elimdeydi. Kahretsin. 500 lira zarar ettim ben. Opera gitti. <laughs> Opera gitti. <laughs> Çok komik bir yazı değil mi? Şimdi 20 bin lira birikene kadar bekleyeceğim.
Evet abi, paramın birikmesini beklerken bu mıntıkaya gelmiştim. Sonra bekledim, meğer sahibi artık benmişim. Bakın, Owned by Miraç Türk 66. Çok güzel bir duygu. Çünkü çok güzel bir duygu oldu. Çok hoş bir duygu. Bakalım Türk var mı? Neyse ben hepsini gönderteyim. <laughs> Kabul edin abi lütfen. Niye reddediyorsunuz? Benim 156 arkadaşım var. <laughs> Çok şanslıyım. Paramız da yavaş yavaş birikiyor ve Miraç Türk 66 buranın sahibi, yani ben. Ben. Lan Amerikan. Oğlum siz çok şeysiniz lan. Aha, uzaklaşın. Korona var. Korona var. Koronalılar, Amerikalılar. Uzaklaşın. İtalya var mı aralarında? Yokmuş, güzel. <laughs> Ben de gideyim. Bu yere verir zaten. Aa, yanlış mıntıkaya gidiyorum. Neyse. Evet, paramız yavaş yavaş birikiyor. Abi sahiplenmeden çıktık. Birisi sahiplendi. Fakat onun benim ordum kesinlikle gebertecek. Nereliyse artık. Ha, bu arada paramız birikti. Kaydı durduracaktım. Paramız birikti. Hemen şu yeri de kurup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu tanıtımda. Abi para birikti. Hemen kurayım şunu da. Evet. Abi çok güzel oldu ordumuz. Gördüğünüz gibi çok muhteşem oldu. Şöyle dışarı çıkıp göstereyim. Evet. O inşa ediliyor. Bu da bizim mıntıka. Orayı da sahiplenemedik artık. Yazık bize. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes öbür videoda ne zaman Robux'larımızı atacağımızı sormuş. Yakında atarım arkadaşlar. Görüşürüz.